Herkese merhaba. Bugün hayatınızı değiştirecek, sizi daha güçlü kılacak ve hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak 5 güçlü adımı paylaşacağım. Eğer kendinizi yetersiz hissediyorsanız veya sık sık pes ediyorsanız, bu video tam size göre. Hayatta değişim yaratmak küçük adımlarla başlar. Hadi hemen başlayalım. İlk adım, hedeflerinizi netleştirmek. Nereye gideceğinizi bilmeden yola çıkmak zordur. Net, ölçülebilir hedefler belirlemek sizi motive ve odaklanmış tutar. Daha iyi bir hayat istiyorum demek yerine, bu yıl sağlığımı iyileştirmek istiyorum gibi bir şey deneyin. Hedefinizi yazın ve ona ulaşmak için her gün küçük bir şey yapın. Kendinize inanın. Başarı, kendinize inanmakla başlar. Potansiyelinize güvenin. Hepimiz zor anlarla karşılaşırız ancak içimizdeki gücü fark etmek her şeyi mümkün kılar. Unutmayın, başkalarının sınırları sizin sınırlarınız değildir. Kendinize her zaman, bunu yapabilirim deyin. Küçük zaferleri kutlayın. Büyük hedeflere ulaşmak zaman alır. Bu yüzden yol boyunca küçük zaferleri kutlamak çok önemlidir. Her küçük başarı, sizi ana hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Küçük bir hedefe ulaştığınızda kendinizi ödüllendirin. Bu, motivasyonunuzu ve azminizi artırır. Olumsuz düşünceleri dönüştürün. Herkes zaman zaman olumsuz düşüncelerle mücadele eder. Ama bu düşünceler başarınızın önündeki en büyük engellerdir. Olumsuz düşündüğünüzü fark ettiğinizde bunu olumlu ifadelere dönüştürmeye çalışın. Bunu yapamam demek yerine, yapabilirim ve yapacağım deyin. Bu zihin değişikliği eylemlerinize de yansıyacaktır. Sabırlı olun. Son olarak sabırlı olun. Başarı bir gecede gelmez. Yavaş ilerlediğinizi hissedebilirsiniz. Ancak unutmayın, ileri doğru atılan her adım bir ilerlemedir. Sabır, zamanla büyümenizi ve gelişmenizi sağlar. Hedeflerinize ulaşmak sabır ve kararlılık gerektirir. İşte karşınızda, motivasyonunuzu artırmak ve hedeflerinize ulaşmak için 5 önemli adım. Hedeflerinizi netleştirin, kendinize inanın, küçük zaferleri kutlayın, olumsuz düşünceleri dönüştürün ve sabırlı olun. Bu adımları hayatınıza entegre edin ve her geçen gün daha fazla başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve daha fazla motivasyon içeriği için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedeflerinizi ve ilerlemenizi yorumlarda paylaşın. Birbirimizi destekleyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.